Kırşehir'in Mucur ilçesinde halk ekmek fiyatları sabitlendi. Belediye Başkanı Atılgan Yılmaz, çevre bölgelerde yaptığı araştırmanın ardından ekmeğin fiyatını bir lira yirmi beş kuruş olarak açıkladı. Çevre iller araştırıldı, ekmeğin fiyatı sabitlendi.
Hem kalite olarak hem de fiyat olarak en uygun şekilde ekmeğimizi halkımıza sunuyoruz.
Kırşehir'in Mucur ilçesinde halk ekmek fiyatı bir lira yirmi beş kuruş olarak belirlendi. Belediye Başkanı Atılgan Yılmaz göreve gelir gelmez önceliklerinin halk ekmek olduğunu söyledi.
Günlük beş bin civarında, beş bin beş yüz, beş bin, yani bu beş bin civarında oluyor ama işte beş yüz yükseliyor, bin yükseliyor yahut da bazen beş yüz düşüyor, bin aşağı geliyor. Hala biz Mucur Belediyesi olarak halkımıza e, ekmeğimizi bir yirmi beşte sunmaya devam ediyoruz.
Atılgan fiyatlarla ilgili de algı operasyonu yapıldığını belirtti.
Un şu fiyata, buğday şu fiyata falan diye zaman zaman algı operasyonu yapılıyor. Bu algı operasyonuna biz inanmadan biz AK Parti Belediye, AK Parti Belediyeciliği olarak en uygun şekilde ekmeğimizi üretip halkımızın hizmetine sunuyoruz.